Girişi buradan hemen asansörün yanı anne. Şöyle hemen sola döndüğünde bir mutfağı var. Mutfağı benim mutfağımdan geniş. Ya da hemen hemen aynı. Çok şey olmaz. Burası balkonu. Balkonu biraz böyle beşgen gibi ama yarım beşgen gibi. Karenin kısaltılmış hali. Burada böyle direkt olarak güneş alıyor. Şurası okulmuş. Yıkılmış okulda. Böyle balkonu buraya bakıyor. Mutfağı böyle. bir milyon sekiz yüz bin. Şöyle girdikten sonra sağda bir alaturka tuvaleti var. Şöyle. Burada vestiyeri var. üç artı birdi değil mi? üç artı bir. Ee, burası burası oturma odasıydı değil mi? Oturma odası. Şöyle. Sadece şurası şöyle hani çat dediğimiz şey gibi bir yarım kesiklik var. Şöyle. Burası salon oluyor. Salon e, o da yine aynı şekilde kesik gibi böyle bak şuradan. Tam bir şey değil. E, ama perde falan çekildiğinde sanırım böyle düzgün olur. Çok şey olmaz. Şöyle dışarıyı görüyor. Bu da aynı şekilde. Yine buradan okulun oraya bakıyor. Şöyle. Şöyle geri plandan ben bir göstereyim tekrardan. Salonu iyi, güneş alıyor tamamen. Burası çocuk odası. En düzgün oda burası sanırım şey olarak. Biraz küçük ama çok sıkıntı değil. İyi yani, benim o şey odasına benziyor. Bura direkt şu karşıya bakıyor. Yine okulun yerinde. Çok da küçük değil ama ya. Burası yatak odası. Bu da yine aynı şekilde şu karşıya bakıyor. Öyle. Burada bir duşu var. Ebeveyn banyosu. Burası banyosu.
İyi, banyo da çok şey değil yani. Ortalama. L şeklinde bir ev ama iyi.
Tamam.
Şöyle sadece ha, vestiyeri bak. Şöyle.
Tamam. Tamam kardeş, hadi görüşürüz.